Baştan bir daha.
Hangisini yaşayayım hadi.
En baş.
Ne var? Bismişah, İsmet Çinçiran, Fahru'yandırdık, o Hüdan'ın aşkına, Seyidi Kenan, Murat Mustafa'nın aşkına, Saki Eser Ali Mürteza'nın aşkına, hem Hatice Fatime Hayrü Nisan'ın aşkına, Şam Hasan Pirim Hüseyin Kerbel'in aşkına, on iki Sadri Vilayet Pişivan'ın aşkına, Çağırdı Masum Pak Ali Aba'nın aşkına, yetmiş iki Şühe'den aşkına, Pirimiz Kutbi Evliya Şahı, Hünkar Hacı Bektaşi, Kutbi Evliya aşkına, Haşrı Yansın Yakup'sun, Oğ Bilen aşkına, Bercemali Muhammed, Kemali Hasan, Şahin Hüseyin, Ali Rabbine salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ali ve evladi ve ehli beyti Muhammed, on iki imam, on dört masum pak, on yedi kemerbez, kırklar, yetmiş iki şüheda, bin birler, yuf münküre, lanet yezide, rahmet mümine, Nuri Nebi, Kerem-i Muhammed, Pirimiz Er Seyyid Hünkar Hacı Bektaşi Veli'nin demine, keremine, hü devam, hü. Çıraklar ayan ola. Gerçeğe hü batinike Nuri Ahmet, zahir oldu Şemsi Mahi Muhammed, Allah eyvallah hü dost.
Yarın da Nevruz. Bir de Nevruz için bir şey söyle.
Ne? Ne demiş Allah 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 Nadi aliyen masari acayip tecidi avleke min külli müvelli emme ve gammin senceli bi azametike ya Allah ya Allah ya Allah bi nuri nübüvveti ya Muhammed ya Muhammed ya Muhammed bi sır vilayetike ya Ali ya Ali ya Ali idrikni idrikni idrikni. Her ne ferman senden gel yapar verdi ya. Her ne ferman senden gel yapar verdi. Her ne ferman senden gel yapar. Günümüz aydın ola. Nevrumuz mübarek ola. Bütün kainata hayırlı ola. Savaşlar men ola, barışlar daim ola. Gerçeğe hü dost, hü kardeşler, hü Alevi, Caferi, Melami. Bütün İslam alemine Nevruz Bayramı'nı kutlarız ve başarılar dileriz.
Allah Allah.
Herkese gerçeğe hü. Ay, ay canım.